Kahramanmaraş, doğa turizminin kalbi olan Başkonuş Yaylası'nda düzenlenen etkinliğe on iki Şubat Kaymakamı Salih Çiğdem, Kahramanmaraş Valisi Mükerrem Ünlüer'in eşi Doktor Selma Ünlüer, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mutlu Kaya, Başkonuş Yaylası Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz ile birlikte şehit ve gazi çocukları ile aileler katılım sağladı. Başkonuş Yaylası'nda Vefa Gönüldendir projesi kapsamında düzenlenen etkinlikte şehit ve gazi ailelerinin çocukları gönüllerince eğlendi, birbirinden güzel birçok etkinlik düzenlenirken çocukların da yüzlerinde tebessüm ve mutluluk oluştu. Doyasıya eğlenen çocuklar deve cüce oyunundan, yer kapmacaya, voleyboldan, halat çekmeye birçok etkinlikte doyasıya eğlendiler. Etkinlikte Aksu Haber'e konuşan on iki Şubat Kaymakamı Salih Çiğdem şu ifadelere yer verdi.
Bugün e, ilimizin güzelliklerini barındırdığı önemli turizm merkezlerinden birisi olan Başkonuş Yaylamızda şehit gazi çocuklarımızla beraberiz. Onlarla böyle bir yaz programı düzenlemeyi istedik. Valiliğimiz koordinesinde e, Kahramanmaraş Şehit ve Gazi Derneğimizin e, işbirliğiyle birlikte bugün burada müsait olan, katılmak isteyen şehit çocuklarımız, gazi çocuklarımız, gazilerimiz, ailelerle birlikte e, güzel, hoşça, eğlenceli bir vakit geçirmek için buradalar. Biz de e, her zaman onların yanında olduk, olduğumuzu açık ve net şekilde göstermek için faaliyetlerine mümkün olduğunca, zaman buldukça katılmaya çalışıyoruz. Malumlarınız deprem e, ilinde yaşıyoruz. Deprem ilinin deprem e, yaşamış olmanın verdiği bu tür olumsuzlukları da bu tür faaliyetlerle e, daha kolay şekilde atlatmalarını istiyoruz çocuklarımızın, gençlerimizin ve hemşerilerimizin. E, ben programın e, yapılmasında emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. E, herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Mutlu Kaya ve Başkonuş Yaylası Yönetim Kurulu Başkanı Serhan Erdoğanyılmaz da Aksu Haber mikrofonlarına açıklamalarda bulundu.
Tabii Başkonuş Yaylası'ndayız. Ee, işletme sahibi Serhan Erdoğan Yılmaz'ın ev sahipliğinde Şehit Yakınları ve Gaziler Derneğimizin bir organizasyonu var. Bize Büyükşehir Belediyesi olarak e, burada şehitlerimizin kıymetli emanetleriyle bir arada olmak istedik. Her daim şehitlerimizin kıymetli emanetleri vatan adına, canı pahasına, canlarını ortaya koyan şehitlerimizin ve özellikle kahraman gazilerimizin de çocukları ve aileleri burada.
Biz elimizden geldiğince Büyükşehir Belediyesi olarak hem e, sosyal hizmetler olarak hem e, manevi olarak her zaman onların yanlarında olmaya çalışıyoruz. Burada bir yaz eğlencesinde çocuklarına güzel vakit geçirmesi bizler için de kıymetli. Onların gözlerinin içerisindeki sevinci görmek bizim de çalışma azmimizi de güçlendiriyor. Ben tekrardan Şehit Yakınlar ve Gaziler Derneğimize ve ev sahipliğinden dolayı da Başkonuş Yaylası'na müteşekkir olduğumu belirtmek istiyorum.
Ee, Kahramanmaraş Başkonuş Yaylası e, Turizm A Ş olarak e, biz sadece aslında e, turizme hizmet verip e, Kahramanmaraş'ın en değerli turizm markası olmaktan e, yana Kahramanmaraş'ın zor zamanlarında, ülkemizin zor zamanlarında da çok şükür her zaman da en ön saflarda yer aldık. E, depremden sonra zaten e, asrı felaketinde en ön plandaydık. E, işletmemiz burada birçok depremzedeye kapılarını açtı, hizmet verdi. E, o süreç öncesinde de aslında her sene devam ettiğimiz e, Kahramanmaraş'ta şehit ailelerimizin e, ve şehit çocuklarımızın burada misafir olma programı vardı. E, zaten şehitlerimizin bize emaneti olan bu çocukların e, eğlenmesi, her sene burada e, bir araya gelmesi boynumuzun borcu. E, o yüzden çok mutluyuz. Biz de e, elimizden geldiği kadar şehitlerimizin tabii tırnağı olamayız yaptıklarımızla. Ama onların emanetlerine burada sahip çıkmak, e, o çocukların eğlencesine katkı sağlamak bizler için çok mutluluk verici. İnşallah e, bizler yaşadığımız müddetçe e, biz bu süreçleri e, babamız Serdar Bey'le e, ele almıştık. O zaten başkonuşu e, işletmeye başladığından itibaren şehit çocuklarımızı, şehit ailelerimizi burada misafir ediyordu. Ee, bizlerden de inşallah bayrağı çocuklarımız, torunlarımız devralır. Biz nefes aldığımız müddetçe vatanımıza, milletimize ve şehit ailelerine hizmet etmeye devam edeceğiz.